Hepinize selamlar sevgili, sevgili arkadaşlar. Ben Farming'in yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Ee, bugün bir işimiz yok. Ee, yani yapacak bir işimiz olmadığı için bizim evin kapısı açık kalmış. Evet, bizim evimizde üç tane kapı var. Kapı üstüne kapı, kapı üstüne kapı, kapı üstüne kapı. Hatta bahçe kapılarını da sayarsak gidiyor yani. Ben buradan niye atlayamıyorum? Arkadaşlar, bugün biz ee, bir tane görevlere bakalım. Hangi görevler var? Şöyle iyi çeneli bir görev var mı? Şu anda yediğim en büyük sayı Aa, yanlış şey. iki yüz kırk bin lira. Güzel para. Evet, iki yüz kırk bin liraya aslında bu görevi yap-, alıp yapabiliriz. Bilmiyorum. Tabii ki de şimdi yapmayacağım. Videoya sıkılırsınız diye. Arkadaşlar, benim en çok istediğim traktör markası Case. Diyor, diyorum ki ya şimdi bu traktörü kullanacağız. Daha çok uzun süre. Çünkü yani şu anda bir Case almaya kalksak koyamayız üstüne bir beygir. Diyorum ki şöyle çalışsak. Böyle balya makinesi falan aldıktan sonra traktörün üzerine koyacağımız zaman bir tane Case alsak. Şimdi ben Case'ciyim. Ya en çok sevdiğim traktör benim Case. Case alsam veya bir tane Fendt alsam, ondan sonra Case alsam. Bugün bana niye yedik diye buraya sorarsanız size, ya aynı yerde durup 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 duracağımızı hem birazcık spor olsun. Aslında olsa sürekli daha fazla spor yapmış oluruz. O ev gazı filan daş daş. Bir de şuradaki traktörlerin belki indirimi filan vardı. Küçük boy traktör olarak alırız diye düşündüm. Şimdi indirimli traktörler. İkisi de Case. Böyle indirim mi olur oğlum? He, böyle indirim mi olur? Ya bak, daha bu yüzde bir şeyli hali. Yüzde dörtlük hali olmaz. O az olur çünkü. Yani siz bir tane düşünün bakalım. Ben nasıl bir traktör alabilirim? Şu oğlum aşırı pahalı. Adam bu arada niye bizi... Abi senin derdin ne? Biz dükkanına atıp atıp duruyorsun, Allah Allah. Sen şimdi bir tane Fendt göstereceğim. Fendt. Yerle bir eder etraf. Öyle bir lastiği var. Ben siyah Fendt, ben siyah Fendt severim. Heh. Geniş tekerlek.
Biz böyle alalım. Yani alacak olsak tabii ki de yani benim şu anda bu kadar param yok. Maalesef. yirmi beş diyor. Bunu on üçe çekelim. Çünkü benim yaşım kadar. İnşallah en, en kısa süre içerisinde Allah'ın izniyle on şeyde gireceğim. on dörde. Ana renk bu. Tasarım renk bu. Bu renk bu. Evet. Hayallere bakalım şöyle biraz. Biz de bunu alamazsak farklı bir şey alırız. Bilmiyorum, ben bilmiyorum. Massey'le de aslında hoşuma gidiyor da. Ya şimdi bir Massey'e ben bu kadar traktör vermek, yani bu kadar para vermek istemiyorum böyle bir traktöre. Şunu siyah yap. Şunu gri yapacaksın. Şunu da grimsi bir renk yapacaksın. Hatta gri bu. Yani böyle güzel bir şey oluyor ama benlik mi değil. Ya bilmiyorum. Şu an aslında traktör değiştirmek aşırı istiyorum ama para yok para. Fendt dokuz yüz otuz dokuz Vario. Bu traktör de efsane bir şey. Ben bu traktörü de aşırı çok seviyorum ama abi tek sevmekle olmuyor, tek sevmekle. Tek sevmekle olsa ben bin kere aldıydım bu traktörü. Ama maalesef olmuyor. Ama çok güzel bir şey ya. Aynısının rengi değişiği de var. Bu oyunun en büyük traktörünü göstereceğim size şimdi. Bu oyunun en büyük traktörü bu. Ha tabii ki de şu anda daha büyükleri var. Ama yani şu anda bu oyundaki en büyük traktör bu maalesef. Yani yoksa John Deere'ler de var. Devi gibi böyle. Ya Türkiye dokuz S gelmiş. Massey Ferguson. Millet var ya, abarttığı kadar abarttı, daha fazla abartacak herhalde. Ya Massey'ciler iyice abartmış. Ya şöyle bir traktör gelse acaba karşılarına ne yapacaklar? Veya bir T dokuz. Hani neler sergileyebilecekler? Çok merak etmiyor değilim.
Ben diyorum. Ya karşınıza şöyle bir traktör çıksa ne yapabileceksiniz? Bakın bu bir meydan okuma değil ama biz anlamayacağız biliyoruz. Yanlışlıkla elimiz çarptı. Yani hadi bu paletli bir traktör. Hani siz diyorsunuz dört yüz yirmi beş beygir traktörünüzde kim karşıma çıkarsa yerim diye. Tamam. Şunu yiyebilir misiniz? Aynı şekilde bu traktörü alabilir misiniz? Bir saniye, sadece bir saniye rica ediyorum. Peki ya bunu? Bu da mı yetmedi? Hadi bunu da alırız diyorsunuz. Hadi bunu da alın da yürüyeyim. Ne bileyim, klası vardı şuralarda bir yerde. Buna rakibiniz var mı yani? Herhangi bir traktörünüz yani Massey'ciler. Bak ben size burada meydan okumuyorum ama yani alamayacağınız şeyleri konuşmayın mesela. Madem hani her gelen karşınıza çıkan her traktörü yiyebilecek durumdasınız. Bunu şuraya modifiye edelim. Şunu alsın. Tamam mı? bin yüz beygir traktörü çeksin. Sanki arkasına remork varmış gibi. O zaman konuşursunuz. Bak benim gösterdiğim traktörün hiçbiri alamaz mı? Ama ben zaten sallamıyorum burada. Yani benim traktörüm hepsini alır demiyorum. Mesela şu traktörü çekebilecek bir traktör var mı? Ha gerçekten varsa böyle bir şey bak diyorum. Helal olsun. bin beş yüz beygir. Yani şunu böyle puluk gibi böyle çekebilecekse tamam yani ben bir şey demiyorum. Çekemez. Bu yüzden lütfen arkadaşlar büyük konuşmayalım. Bu arada arkadaşlar bir şey daha göstereceğim size. Arkadaşlar onu bunu bakın. Lan! Oğlum bu nasıl bir şey lan? Çek sıfırı. Yan yan virajda koptu kayışlar. Yanla yanla yanla. Dön tekrardan şu etrafında. Buradan çevir. Böyle yap. Geri geri dönerim peki. Ya abi yürü git hele ya. Niye? Gene ben adamlar azıcık yardım edeyim de adamlığımız dokunsun buraya. Arkadaşlar çaktırmayın, biz batırmadık. Araç kontrolden çıktı. Gaz filan takılı kaldı işte, bir şeyler oldu, bu kendi kendine buraya geldi. Biz şurada da bir yerde atladık. Oraya nasıl atladıysak onu da karıştırmayın. Biz kendimizi kurtarmak için yaptık. Yoksa bizim kasıtlı bir işimiz yok yani, biliyorsunuz biz iyi insanlarız.
Malcılığa başlayasım var da. Nereye alacağız ki? Malcılık için. Dur. Olsun şunun tarlaya gidelim. Boşsa oraya alalım. Biraz alem mal görür. Abi niye bugün milleti böyle laf atıp atıp duruyorum? Bir şey diyeyim mi? Burası boş değil. Bir şey diyeyim mi? Burada bir şey var. Neyse. Spot. Arkadaşlar size şimdi bugün e, modlardan birkaç tanesini göstereceğim. Bakın bana izin. Piu. Bak basıyorsunuz, ileri doğru yolluyorsunuz. Uçuyor. Lan! Ne diyorsun lan? Lan lan lan! Lan ne diyorsun lan? Lan oğlum ne diyorsun, ne diyorsun yüzüme karşı what ne? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Uuu. Vallahi arabana girişirim vallahi burada. Bana sövmesin. Bak YouTube videosunda Mimru sekiz val testereyle sekiz. Hayırdır lan araba. Bekle bekle bekle. Bekle bekle bir saniye bekle. Bir saniye istiyorum. Oğlum bak bana artistlik yapma vallahi yumruğu çekerim bak ha. Dur. Hayırdır? Hayırdır sen? Sen hayırdır? Hayırdır lan sen? Sen şu modları bir kapat. Kapat modları. Abim bana derdini açık açık konuş ha. Dur. Ya neyse bu burada boş boş konuşsun. Yumruğu çeksem geberip gidecek. Çalıyor miu. Ah düştük. Ben buraların hem ağasıyım hem ne var. Ay lan o öyle olmuyor dur. Öyle bir şey vardı. Bilenler bilir.
Oh yes. Evet arkadaşlar. Daha kapanış şunun tepesinde yapabilirsem yapacağım. Bunun tepesinde olsun bizim kapanış. <gasps> Lan lan oğlum. Hayır. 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 Oha, kapı bana girdi. Neyse. Şuna bebek oyuncaklarıyla hepsini sesleyeyim. Milka ne mü mü. Ondan sonra at. Ondan sonra pembe domuz. Pembe. Bu da herhalde Milka'dan geliyor. Bu da mavi koyun. Justin biçer döveri. Davuz'un traktörü arkasında kazaya. Ee, John Deere'in traktörü arkasında herhalde balya makinesi. Ondan sonra neydi? Davuz şey. Şunların ikisi ne olsa ki? Şu bayağı bak gördüğünüzde belli. Ee, neydi lan bunun adı? Deus. Bir traktör daha lazım bize. Yeşil traktör. Claas demiştik zaten. Abi hiç mi başka yeşil traktör zaten yok? Claas değil bize. Abi. O da şey olsun ya, boyamış olsun. Yeşile boyamış. Kapanışımızı bunlarla yapalım. Neyse. Arkadaşlar bu tarzda videonun devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şey Milkani sen ne diyorsun? Arkadaşlar bu videoyu beğenin diyor. Lütfen bu videoyu beğenip e, abone olun. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.